Evveli kabın içerisinde görmüştük. Buzdolabı poşetine koyuyoruz. Havalarını almak lazım. Havalarını alırsanız işiniz kolay olur.
Şu şekilde.
Nasıl kolay olur? Dolaptaki raflama sisteminiz kolaylaşır.
Evet.
Bu raflama çok önemlidir. Yani eğer ki böyle şişkin şişkin koyarsak onları içinde hava kalır ve dolaptaki raflamada sıkıntılar yaşanır.
Şöyle göstereyim. Ay ne kadar güzel oldu.
İçi hava dolu olduğu zaman.
Sadece raflamada mı yoksa yok değil mi?
Başka bir şey yok. Yok yok, başka bir şey yok.
Yani herhangi bir zararı yok hava kalırsa.
Yok yok. Şimdi burada dolduruyorsunuz.
Evet.
Doldurduktan sonra şöyle yapıyorsunuz.
Evet.
Şöyle havayı çıkarttırıyorsunuz.
Tabii. Hı hı.
Ondan sonra bağlıyorsunuz. Gerçi tabii şimdi şey var.
Ben bunu yapıyorum. Etlerde daha çok yapıyorum. Çok güzel oluyor kıymalarda böyle hava salım.
Olur. Ev tipi acaba vakum makineleri var mı bilemiyorum. Yani profesyonellerde var.
Var herhalde.
Ev tipinde de varsa çok daha kolay olur.
Mutlaka.
Hiçbir damla hava bırakmaz içinde sevgili seyirciler. O zaman böyle bir de sıkıştırıyor bunları, böyle güzel böyle presliyor ya.
Ne güzel. Evet.
Bunları böyle derin dondurucunuzda raf sistemindeyse çat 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 yerleştiriyorsunuz.
Mutlaka vardır ya. Evet.
Dondurucuyu açtığınızda sevgili seyirciler işte kırmızı biber, yeşil biber dondurucudan çıkar böyle. Görsel de çok güzel olur.
Çok güzel ya.
Ha, gerçekten hoş olur.
Rengarenk dizeceksiniz. Aralara renkli bir şeyler atacaksınız.
Ondan sonra işte bezelye olur.
<laughs> Evet.
Dondurucuya konulabilenlerden bahsediyorum.
Evet. Hatta vişneleri falan hazırlıyoruz biz öyle renk.
Barbunya olur. Oo, çok güzel oluyor.
Çok güzel renk veriyor. Evet.
Vişne, vişne harika oluyor.
Hoşaflarda falan çok kullanıyoruz. Hı hı.
Ondan sonra vişne olabilir, böğürtlen olabilir, ahududu olabilir.
Değil mi? Evet.
Hani olabilenler şu anda aklımıza gel.
Yani mevsimindeki taze meyveleri bu anlamda difrize yerleştirdiğimiz zaman aynı ilk günkü tazeliğini koruyup kullanabiliyoruz.
Evet, korur. Korur. Sadece işte onun kullanım süresi var. En fazla onların ömrü 6 ay oluyor. Eksi 18 derece.
Öyle mi?
Dolabınızın kapağı falan açık kalmaması gerekiyor.
Bakın bu çok önemli bir bilgi. Yani dolapta, difrizdeki gıdalarımızı, dondurulmuş gıdalarımızı en fazla 6 ay.
6 ay. Çünkü şöyle düşünün.
Evet.
Bu mevsimde başladığınız zaman o 6 aylık ömrü zaten Mart ayı Nisan bulur. Yani o zamana evet.
Yani tekrar tazelerini elde etmiş olabiliyoruz.
Bittiğinde yeni ürünler çıkmış oluyor.
Bir de dondurulmuş ürünleri dolaptan çıkarıp atıyorum çok fazla geleni yarı bölüp ya da işte çözüldükten sonra tekrar dondurucuya koymak çok yanlış değil mi?
İşte o çok yanlış.
Bu çok yanlış. Bunu sakın yapmayın arkadaşlar. Çözülen ürünleri ne olursunuz tekrar dondurucuya koyup onu alıp tekrar kullanmayı denemeyin. Çok zararlı bir bitki haline geliyor o zaman.
Tabii. Allah razı olsun, bu güzel bilgi paylaşımı güzel oldu. Çünkü şey var yani o ısı dengesinde bir değişikliğe uğramaması gerekiyor.
Kesinlikle. Onlar bir kerelik kullanımlık, alıp kullanacaksınız.
Evet işte tabii buradaki amacımız işte tek kullanımlıklar, bunlar çıkartıp kullanabilelim diye.
Ya işte evet.
Sevgili seyirciler, şu anda biberlerimiz kızarma işlemi devam ediyor. Bakalım derileri, kabukları yani soyulabiliyor mu? Görelim bir. Sıcakken soymak iyidir çünkü biraz elimiz yanar. Yani baktığınız zaman benim şu anda sol özellikle Baş parmağım tamamen yanık. Baktım akşam sürekli ağrım var. Nedendir diye dün 32 tane kavanozu sıkınca burası komple yanmış yani.
Aa, ah ah ah.
Cayır cayır yanmış. Bakın buralar derileri güzel ayrılabiliyor. Derileri ayrıldığı zaman tamamdır. Yani kabukları soyulacak. Sevgili seyirciler, kabukları soyulabiliyorsa tamamdır.
Ay ne güzel.
Neticeye kavuşmuş. Alıyorum artık. Alıyorum, ekip arkadaşlarıma veriyorum. Hani onların da eli yanmazsa ayıp olmasın.
Biraz da <laughs> biraz da onların eli yansın.
Görüyor musun diye. Ama şey var yani kış hazırlıkları biraz zahmetli.
<laughs> Zahmetli evet.
Önce zahmet, evet, sonra lezzet.
Sonra keyif. Sonra lezzet.
Zahmet olmadan rahmet olmuyor.
Lezzet. <laughs> Çok iyi ya.
Evet, geçiş yolum çok önemli. Nereden geçeceğim? Hangi tarafa hazırlık yapmışlar bilemiyorum. Buradan geleyim, tamam. Efendim ben sözü size bırakıyorum. Bir arkadaşlarım yanına gidiyor geliyorum.
Peki.
Çünkü veremem, uzatsam tepsiyi alırlar ve yanarlar. Bir anam sesi olabilir.
Yanarlar tamam.
Herkes böyle yandım, yanıyorum, yanmadım, yanacağım.
Tamam.